Wave Beats Music.
Bölümü tercih etmemin en temel sebep tabii ki hani sinemayı sevmem, hani bu alanla ilgilenmem. Açıkçası hobi olarak kalmasını istemediğim için de tercih ettim. Yine hani sinema ve televizyon bölümü okumaya karar verdikten sonra farklı bölümleri, farklı üniversiteleri araştırdığım zaman kendim için Anadolu Üniversitesi'nin ve bu bölümün doğru tercih olduğunu düşündüm. E, Verdikleri eğitim sadece teorik değil, yani hem uygulamayı hem de kuramsal kısmı kapsıyor. Bunun dışında etkinliklerle, diğer imkanlarla verilen dersler destekleniyor. Bu da mezuniyet sonrası hani sektörde ve diğer alanlarda çalışmak için bir avantaj sağlıyor. Aynı şekilde yurt dışı imkanları da bolca mevcut. Ben de bir dönemimi değişim programıyla yurt dışında geçirdim. Ve Anadolu Üniversitesi çok köklü bir üniversite, çok köklü bir eğitim kurumu. Hani bu da bütün sistemlerinin ve uygulamalarının öğrenci odaklı olmasını sağlıyor. Bir kere çok güzel bir kampüsü var ve bu şehir merkezinde. Bu da öğrenciler için konaklama, ulaşım, beslenme gibi konularda çok büyük avantaj sağlıyor. Aynı şekilde kampüs içerisinde de bolca imkanlar mevcut. Sosyal aktivitelere katılabilirsiniz. Sinema, tiyatro, opera gibi sanat aktivitelerine katılabilirsiniz. Bunun dışında sporla ilgileniyorsanız bu alanlarda da bolca imkan mevcut. Yani bu sebeplerden dolayı Anadolu Üniversitesi'ni tercih ettim. Öğrenciliğim sırasında iki farklı işte çalışma imkanı buldum. Bunlardan bir tanesi hani orta süreli, biri daha uzun vadeli bir işti. Video çekimi ve kurguyla ilgilendim. Ben mezuniyet sonrasında hani işin biraz daha hazırlık kısmında senaristlik, içerik üretimi gibi alanlarında ilerlemek istiyorum. Bölümümüzü tercih edecek arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Yani hani sinemayı seviyorlarsa ama işte bir çekinceleri varsa tercih etme konusunda, hani bu konuda bir çekinceleri olmasın. Yani burada, yani bölümümüzde en temelden en üst seviyeye kadar teorik ve pratik eğitim bir yerde veriliyor. Yani burada hani bol bol deneme şansları var. Teorik olarak öğrendikleri şeyleri uygulama şansları var. Ve hani burada hocalarına danışabilirler, arkadaşlarından yardım alabilirler. Dersler haricinde etkinliklere katılabilirler. Bu sayede kendilerini hem sosyal anlamda hem de akademik anlamda geliştirebilirler. Eğer sinema ve televizyon bölümüne ilgi duyuyorsanız, bu alanda başarılı olabileceğinizi düşünüyorsanız gönül rahatlığıyla bu bölümü tercih edebilirsiniz. Sınava giren bütün arkadaşlara başarılar dilerim.